Kalk! Kalk! Dolar mı arttı? Hadi kalk kız!
Dolar demeyin bana. Dolar demeyin, moralim bozuluyor. Mikrofonu kapattım sandım ya. Akşam yeni oda düzenlemek için Trendyol linki hazırlar mısın? Hazırlarım, olur. Burnumu canım istediği için yaptırdım yani.
Abi.
Ne desem zaten ona bahane şuna bahane diyeceğiniz. Ben de artık açıklama yapmıyorum bu konuda.
Bir dakika şu an. Anne bir gider misin?
Önemli bir şey konuşuyoruz anne. Bir gider Ya.
Anne.
Hainliğimi anlatıyorum ya. Abi geçen yayın hatundan izin aldım dediğimde birisi evcil köpek yazmış. Oku da haberi olsun, izinsiz geldim top. <laughs> Oğlum bu nasıl bir kindir lan?
Abi sen yönetsene Eren. Zalimin kızı B'ye gelir misiniz efendim?
Gel buraya zalimin kızı. Helal.
Gelsene buraya. Ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyorsun?
Gel gel.
Bomba düştü. Nereye gidiyoruz?
Eren'deyiz baba, Eren'deyiz.
Baba Eren'deysek Eren konuşsun yani, sen konuşma.
Abi sen Eren'in lafını dinlemiyorsun Sametçiğim.
Baba bak şimdi ben adama ihtiyacımız var ki Bakıyorum yani.
Sus lan! Neye ihtiyacın var bakıyorsun? Adam sana oy kazandırıyor. Baba trolleyeceksen oynama ya.
Samet troll yapma abi, oyna şu oyunu.
Kız hanımefendi oynayamadı ya gerçekten.
Baba senin trolleyeceğin oyunu sikeyim ben ya.
Baba bir taba bas bakalım, kim kimi trollüyor, bir bas bakalım taba.
Basıyorum evet.
He.
Bakıyorum aa.
Oha 25 adam vurdun lan sen piç. Ben bir de gideceğim. Ben oradan bakacağım. Eren sen de koçum birazcık iyi yönet şu takımı Eren.
Abi dinlemiyorlar ki ne
Abi dinlemiyor, dinleteceksin abi. Dinlemiyorlar diye bir şey yok abi. Bu kadro dağılmasın, bir tur daha oynayalım.
Herkes okeyse ben oynarım abi.
Samet seni de s**kerim ben lan ha Samet.
Saçlar mı döküldü yine, ne oldu? Anın kıllar dökülmüş. Onu gördüm geçen. Onu söyle, dikkat etsin, ektirsin.
Disetteyken bana azıcık oyun oyna, desette acık da ben de eğleneyim dedim. Hayatımı s**tin. Bu sefer ben de senin hayatını s**eceğim.
Var mı? Var var.
Ağlayan var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Yeter yeter.
Ver gökleri ver.
Kardeş siz alışkınsınız galiba, hiç bağırmıyorsunuz.
Lan! Ne oluyor oğlum burada? Ne sürreal bir ortam burası. Ne oluyor burada?
Yeter yeter. Yeter yeter. Oh, dur dur tamam yeter bu kadar.
Gelmeyenlerin bir tam listesini alın da bu bilin yani kim geliyor kim gelmiyor.
Baktım kardeşim birazcık yorulmuştu. Dedim, biraz gideyim enerji vereyim.
Vay be, ben anladım zaten oğlum. Vallahi enerji pompalıyorsun bana. İnşallah yakın zamanda bir de gerçek pompalarsın da.
Yengenin de bitmiş. At ikimize de 16 TL atalım. Aa, Prime'ım dönmüş. Dur, Prime'ı sana kullandım bu ay.
Aa, benim
Prime'ım kartta kayıtlı ya.
Aa, dur Özge, dur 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 dur, olma olma olma.
Ay oldum oldum.
ya Ben de hediye ettim, Allah kahretmesin.
ya
Sen de mi ettin?
Ya o öyle bug'a giriyor ya.
Evet bu arada dünyanın en kötü bug'ı.
İşte olma ya Özge. Tamam chat, siz biriniz abone olun da eşitleyelim bunu.
Abone oluyor.
Oy.
Duydunuz.
Oğlum.
Spotify web'ten abimi götten.
Allah'ım.
Sonuncu birinciye abonelik ediyorsun işte ya.
Abi bu dünyanın en iyi oyunu Golf Ya.
Senin ananı s**eyim oyun gibi.
Tower Unite'ın ya da
Senin ananı s**eyim oyun gibi.
Yok abi yok. Çok sinirleniyorsun.
Bize demiyor, bize demiyor.
Tower Unite'ın şeyi mi bu?
Kanıt gelmezse görevi kötüye kullanmanın cezası ne olacak? Pro ucu kesme bıçağıyla Behiç'in serçe parmağını alacağım arkadaşlar. Yani bizde Bizde işte bundan sonra ayaklarınla tutarsın bazı şeyleri.
Hayır.
Madem maymunsun göster yürüksün.
Yukarıdan bana bir ses geldi. Tak.
Şimdi ben varım yine. Biraz daha yapabilen. Sağ altta kendimi görünce yine deme, sol alt. Ne? Ben Türkçeyi unuttum. Boş verin, tamam mı? Ben bir şey demedim sayın.
Biriyle görüşelim.
Ne gerek var daha fazla havaya atmaya? Ne gerek var? <laughs> Ya kanka. Çıldıracağım şimdi bu çocuktan.
Ananı avradını.
Bu bayağı iyi.
Sen nasıl bir oyuncusun?
Selamun aleyküm.
Bu çok iyi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin rızanla bu oyuna giriyoruz. Senin rızkınla bu oyunu bitireceğiz inşallah ya Rabbim. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyetle. Amin.
Çok güzel. Drone'luyorum. Bu konuyla alakalı yapacak hiçbir şey yok. Ne oluyor lan? Tamam, bir şeyler yaşadım.
Bu benim galiba bu arada, şakasız. Bunun ben olma ihtimali var.
Drone'uma içeriğimin.
Yine eğildim, fark ettiniz mi?
Amına koyacağım ya. CTRL'si. Benim CTRL'yi çıkardım. Amına koyarım.
Ha. Çok iyi. Ya kanka işte bu ya. Bu anladın mı? Helal olsun ya. Twitch'ten boşlar. Gerçekten helal olsun. Bak var ya, budur ya. Bu anlayış, hizmet yani bu.
Aynen öyle.
Ulan oğlum ya ne yapıyorsunuz ya? Aç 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 abi, aç aç abi. Abi burayı açman lazım abi.
Lan seni s**eyim artık ha. Allah Allah. Manyak pislik. Klavyeye domates düşmüş, bir dakika. Aa, domates değilmiş, başka bir şey bu.
Kişi yazdı lan adam.
<laughs> Chat görmüyor.
Abi onlar görmüyor mu?
Onlar görmüyor.
Gerçekten yaptıklarım için çok özür dilerim. Ben bir kız uğruna hani sizi bu duruma soktum. Kusura bakmayın gerçekten efendim, özür diliyorum.
Çok üzgünüm.
Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Kaç tane ölüm yeri verdim senin yoluna. Kaç tane şey yaptım bana böyle.
Ya ama işte kız şeyime geldi.
Sıkıntı değil. Tamam.
Ya kız şeyime geldi işte, ne yapayım?
Tamam okey, anlıyorum okey.
Tamam. Tam trip yapma bana ama. Trip yapma bana.
Tamam.
Trip yapıyorsun ama.
Efendim bir kız için
Trip yapıyorsun. Trip yapıyorsun hayatım.
Yani. Yapmıyorum tamam.
Trip yapıyorsun, ben anladım. Ben seni anladım.
Yani.
Ben seni anladım.
Kız yerine beni tercih ettin ama.
Tamam bir de Bir daha olmayacak gerçekten.
oldu mu?
Gerçekten bir daha olmayacak.
Üzgünüm.
Özür dilerim.
Efendim ben bunun yanından tutarım.
Tamam, Muah.
Siz merak etmeyin.
Fuck you. Fuck. Fuck. Isıracağım mikrofonu öyle. Ondan ısıracağım. İstediğim yere gidemiyorum.
Üç kez koydum.
Ne diyorsunuz oğlum? Babama niye şikayet ediyorsunuz gene ya? Dur babam ne demiş? Her açtığında sigara içiyorsun.
Bu kadar sigara mı içilir demiş abi.
Banlayın babamı. Toksiklik yapma baba. Toksiklik yapma baba. Benim hayatıma karışmayın. <laughs> Sinirleniyormuşum burada.
Aa, salçalı tost yerim. Lan tost. Merhaba.
Merhaba.
En utanç verici anın ne salçalı tost?
Böyle küçük olsam olur mu? Fark eder mi?
Olur, fark etmez.
İlkokulda şimşek çakarken Allah bizim fotoğrafımızı çekip sanıp hep gidip poz veriyordum cama karşı ve öğretmenlerim bunu öğrenip ben de dalga geçmiştim.
Uzay abi ben söyleyebilir miyim abi?
Abi inanılmaz.
Çarpılacağız, bu ne? Vallahi çarpılacağız, iki büklüm kalacağız. Kapat bilgisayarı amına koyayım. Aa tövbe tövbe tövbe.
İlkokuldan beri seyrediyorum.
İfade
Abi çocuk haklı ya. İşte çocuk haklı yani.
Aklım başımda değil ama iyi değil. İfade edemem şu an halimi.
Ses duyun be.
Çok zor.
Ses gibi ses.
Değilim. Sanki bağlamışlar iki elim.
Like'ımızı da.